Çankırı. Hasret buram buram gurbet elinde. Döneceğiz bir gün sana Çankırı. Gözyaşımız söndürmüyor yangını. Kora döndük yana yana Çankırı. Tarlalarda patates sökmeyi, nasıl da özledik sarım bükmeyi. Yarenlerle bölüşelim ekmeği. El eyle geleyim bana Çankırı. Az mı yuttuk sokakların tozunu? Şalvar giyip gezen gelin kızını, yemeğe lezzeti veren tuzunu, unuttun mu sandın ana Çankırım? Ne güzel oluyor baharın yazın, hele ki vurdu mu teline sazın. Yetişir dalında al al kirazın, her salkımı ilaç çana Çankırım. Ilgaz eteğinde sofrayı kursan, sonra geçip karşımıza otursan, biz yedikçe seyre dursan, vuslat derim işte buna Çankırı. Turnalara bahşetmişsin gönlünü, bülbüllere hibe etmişsin gülünü. Al da savur şiir kızın külünü, dağa taşa dört bir yana Çankırı, dört bir yana Çankırı. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz sevgili Hatice Kemalpınar. Tabii ki çok heyecanlı.